Yarım saat geçmemişti, kapı vurulunca durdu ve uyandı. Giren süvari evin hazır olduğunu ve içinde yalnız bir kız bırakıldığını söylüyordu. Radko yaverini çağırdı. Ona üç saate kadar bir yere gideceğini, bu üç saat esnasında mutlaka aranması gerekirse Dimço kaptana sorulmasını, kollardan ve inzibat memurlarından gelecek raporları okumasını, gayet mühim ve acili varsa onun da Dimço kaptana gönderilmesini tembih etti. Sonra yavaş yavaş aşağı indi. Süvari ile yine yavaş yavaş etrafını görmeden sokaklardan geçiyordu. Atını biraz koşturursa, deminki hayalinden ruhunda, beyninde, sinirlerinde kalan o sarhoşluğa benzer lezzet bozulacak sanıyordu. Yüksek duvarlı, dar sokaklar, beyaz minareli küçük ve sakin mahalle camileri, servili mezarlıklar, mini mini sel köprüleri. Fena ve düzensiz fakat temiz ve beyaz taşlı kaldırımların üzerinde gezinen tavuk ve kaz sürülerine serçeler de karışıyordu. Bu evvel zaman yolu Radko'nun hoşuna gitti. Bu yolun serin ve aydınlık sessizliği içinde ilerledikçe kendisini hakiki ve canlı bir doğu masalının büyüsüne dalmış yabancı bir masal kahramanı sanıyor, kalbi büyük fatihlerin kaçamamış ve sağ kalmış mağluplarını çiğnerken duydukları o hiç kanmayan tatlı ve susamış heyecanıyla çarpıyordu. Önünden geçtiği sarı badanalı uzun ve yüksek bir duvarın ortasındaki büyük ve yeşil kapıyı görünce burası olacak dedi. Kapının önünde bir askerle iki komitacı durmuş konuşuyorlardı. Hem bu kapı yeşildi. Bulgarya'daki Türkler bile Allah'larının Arabistan'daki evine gidip hacı oldukları vakit dönüşlerinde kapılarını boyamazlar mıydı? Mutlaka Hacı Hasan'ın konağı bu olacaktı. Arkasına döndü, süvari yerine sordu. Burası mı? Evet, gospodin. Ve bilinçsiz bir aceleyle mahmuzlarını atının karnına vurdu. Bir anda kocaman kapının önüne yetişti ve yere atladı. Komitacılar ve nöbetçi zaten onu bekliyorlardı. Hayvanın dizginlerinden tuttular. Radko aralık duran kapıya yürüdü. Kenarda bir fincan tabağı büyüklüğünde kaba bir çan düğmesi, beyaz, kör ve tek bir göz gibi parlıyordu. Eliyle bu düğmeye dokundu, uzaktan zor işitilir bir zil sesi yankılandı. İçeri kimse girmesin dedi. Dimço gelirse buna basarsınız, ben çıkarım.
Başı yine yere eğik, sol kolu yine kalçasındaydı. Aralıktan girdi. Sağ omzuyla kapıya dayandı ve kapattı. Fakat öyle kaldı. Kımıldanamıyordu. Birdenbire önünde bir cennet. Kamaşan gözleriyle baktı, baktı. Ferdinand'ın sarayını, Avrupa'nın en güzel ve ünlü parklarını bilirdi ama hiçbirinde bu hayali sessizliği görmemişti. Büyük ağaçların koyu yeşil gölgeleri, çiçeklerin üzerine ağır ve kadife halılar gibi yayılıyordu. Ve balık sırtı kumlu bir yol, mermer bir havuza doğru gidiyor, ta nihayette yine mermer basamaklarla çıkılan kapıda bitiyordu. Radko sağ eliyle gözlerini ovuşturdu, iki tarafına döndü. Dışarıdan bir kale gibi yükselen duvarın içeriden bir taşı olsun görünmüyordu. Sık sarmaşıklar ve hanım elleriyle örtülmüştü. Yavaş yavaş yürüdü. Adlarını bilmediği, hatta ömründe ilk defa gördüğü çiçekler, gölgeli bahçelerde henüz doğmamış peri yavruları gibi uyuyorlar. Sarhoş edici, keskin ve tatlı kokular çıkarıyorlardı. Havuzun yanına geldi. Kumlu yol sağdan ve soldan gelen öbür yollarla birleşerek burada meydanlaşıyordu. Ve yine adını bilmediği büyük ve asırlık ağaçlar bahçelerin köşelerinden yükseliyor, iri ve sarkık yapraklarından görünmeyen dallarıyla havuzun üstünde yeşil ve geniş bir kubbe kuruyorlardı. Durdu, havuzun mermer fıskiyesinden çıkan şeffaf sütuna baktı. İki metre yukarısı mavi toz halinde tekrar havuza dağılarak suyun üzerinde yansımasını ürperten bu duru sütunun içinde gölgelerden kaymış güneş damlaları birikiyor ve parça parça açılan mini mini gök kuşaklarında bütün renkler kaynaşıyordu. Radko bu manzara karşısında kendi hayatlarını hatırladı. Sofya'da bile bahçelerin bir tarafında inek ahırları bulunur, gübre ve fışkı kokusu hiç eksilmezdi. Domuzsuz ev yoktu. Zenginlerin bahçeleri çıplak ve çirkin Avrupa tarzında düzenlenmişti. Bulgaristan'ın halka açık parkları bile bu zümrütten cennetin yanında kel ve uyuz sayılacak derecede gölgesiz ve güzellikten yoksun kalacaktı. Bitimleri koyu yeşil gölgeli tünellerde kaybolan yandaki yolların kenarlarında büyük kafesler gibi yaldızlı kameriyerler parlıyordu. Burada ne tatlı bir hayat geçecekti. Radko buraya el koymayı düşündü. Sahibi bir kızı hariç şimdi ihtimal bütün ailesiyle beraber kesilmiş bulunuyordu. Her sene gelecek, bu yüksek duvarların arasına dar ve bozuk sokakların içine saklanmış gizli cennette birkaç hafta yaşayacak, yaşamının tadını anlayacaktı.
Buna karar verince sevindi. Bu zümrütten cennetin içinde bir de huri vardı. O kim bilir ne kadar güzeldi. Havuzun yanından geçti, kapıya yürüdü. Sekiz on adım kalınca durdu, binaya baktı. Bu büyük ve geniş pencereli, mavi boyalı, üç katlı mini mini bir saraydı. Açık pencerelerinin arkasından tül perdeler gözüküyordu. Prens Boris pekala burada oturabilirdi. Fakat daha yüksek ve gösterişli konaklar olduğu söyleniyordu. Önüne bakarak yürüdü. Kılıcı kumların üzerinde sürükleniyordu. Geniş ve mermer basamakları çıktı. Kapı kapalıydı. Ya kız açmazsa kırılacak şeye hiç benzemiyordu. Ağır cevizdendi. Kalın ve parlak halkalarına gümüş mü diye dikkatle baktı. Mutlaka dışarıdan birkaç adam çağırmak, merdiven getirtip pencerelerin birinden girmek gerekecekti. Kapıya yumruğuyla üç defa vurdu ve bekledi. Hiçbir ses çıkmadı. Bir kere daha, fakat daha hızlı vurdu ve bekledi. Gayet hafif bir ayak sesi işitiyor gibi oldu. Durdu, dinledi, dinledi. Pek uzaklarda öten bir horozun narası sanki kendisine cevap veriyordu. Ve ağaçların arasından kurtulan kokulu bir rüzgar, basamaklardaki mermer saksıların içindeki top çiçekleri dalgalandırıyor, bahçelerin üstünden geçiyor, saçaklara doğru cereyanlar yaparak hafif, işitilmez ve gizli fısıltılar çıkarıyordu. Kolunun bütün kuvvetiyle bir kere daha vurdu. Bu sefer içeriden titrek ve ince bir sada, "Kim o?" dedi. Radko'nun birdenbire kalbi atmaya başladı. İşte Lale gelmişti. Nazik ve kurnaz olmak lazımdı. Sesini yumuşattı. "Benim efendim. Siz kimsiniz?" "Kumandan. Bulgar ordusunun kumandanı." "Ne istiyorsunuz?" "İçerisini gezeceğim. Çarımızın oğlu Prens Hazretleri için birkaç günlük oturacak yer arıyoruz. Babanız bu asil misafire evini vermeye razı oldu. Kendisi hükümette generalin yanındadır. Niçin babamla beraber gelmediniz? Babanızın şimdi hükümette işi var, akşama kadar ayrılamaz. Şehirde fenalık olmasın diye yerli İslamlardan halk gücü oluşturuyorlar. Ya biraz evvel zorla götürdüğünüz annem, büyük annem, kardeşlerim?" Radko yutkundu fakat kulp takmakta güçlük çekmedi. Affedersiniz, onlar için hepimizin canı sıkıldı, fena bir yanlışlık olmuş. Prensimiz oturacağı vakit hepinizin başka bir eve gitmesi uygun görülmüş. Acele bir emir ters anlaşılmış. Bir takım kabak köylüler prensi hemen gelecek zannıyla onları alıp İslam mahallesinde bir eve götürmüşler. Babanızdan general özür diledi, yarım saate kalmaz hepsi gelirler. Rica ederim açınız, zira vaktim geçiyor, işim var.
Niçin açmıyorsunuz? Emin olunuz. Korkmayınız, biz uygar insanlarız. Bizden hiç kimseye zarar gelmez. Göreceksiniz, prensimiz oturduğu sürece evinizden bir iğne olsun kaybolmayacaktır. Bizim sayemizde Makedonya'nın İslam ve Hristiyan ahalisi katil Jön Türklerin zulmünden kurtulacak. Herkes gerçek meşrutiyet, gerçek kardeşlik, gerçek eşitlik, gerçek adalet neymiş anlayacak. Yüzünüzü örtünüz. Biz namuslu adamlar başkalarının namusunu kendi namusumuzdan kutsal ve yüce tanırız. Kapıyı açınız. İki dakikada her tarafı görüp gideceğim. Korkmayınız diyorum size. Eğer sizin hakkınıza fena bir niyetimiz olsa pencereden merdivenle girmek, kapıyı kırmak zor mudur? Açınız rica ederim. Bekletmeyiniz efendim. Radko o kadar nazikane söylüyordu ki, zavallı Lale, bu mutluluk, eşitlik, özgürlük vaat eden düşman kumandanının karşısında inat etmeyi uygun bulmadı. Zaten inat etse, kapıyı açmasa, bütün memleketi zapt eden bir kumandan için pencereden girmek, hatta evi temelinden yıkmak güç bir iş miydi? O vakit kim bilir kendisinin ve ailesinin başına ne felaketler gelirdi. Halbuki işte birkaç dakikaya kadar ağlatıla ağlatıla götürülen annesinin, büyük annesinin, kardeşlerinin bırakılacağı söyleniyordu. Sevgililerini tekrar ikinci bir hakaretten kurtarmak, kurtaranlara nazikçe davranmak vazifesi değil miydi? Uzun düşünmedi. Soğuk ve hafif bir titreme bütün vücudunu üşüttü. Göğsünde bir sızı, ağzında bir acılık duydu ve düşünmeden kapıyı açtı. Radko içeri girince sanki dondu. Taş gibi kaldı. Sol eli hala kalçasındaydı ve kırpmayan gözleri karşısındaki harikada. Lale'nin arkasında siyah ve bol bir yeldirme ve başında kalın ve beyaz ipekten bir namaz bezi vardı. Yüzü beyaz bir rüya bulutunun arasından doğan hayali bir ay kadar parlıyordu. Ve uzun boyu, düzgün ve mükemmel bedeni bol yerdirmenin altında, yüce bir şiirin vezin ve uyaklarla örtülen derin ve üstü örtük anlamı gibi belirsiz bir görüntüyle beliriyordu. Radko'nun böyle şaşkın durmasından sıkıldı. Önüne baktı. Sık ve kıvırcık kirpikleri, mini mini ve siyah halelerle gözlerini kapıyor. Küçük ve pembe burnunun şeffaf ve pembe yanağına görünmez gölgesi düşüyor ve bir al gül tomurcuğundan daha hareli olan küçük ağzının rengi daha koyulaşıyordu. "Buyurunuz," dedi.
Önden yürümeye başladı. Büyük pencerelerle aydınlanan sofanın sağındaki maun boyalı kapıyı açtı. Burası misafir ve selamlık odasıydı. Radko'nun girmesi için geriledi, yol verdi. Hep önüne bakıyordu. Ancak Radko hiçbir şey görmüyordu. Halılar, kanepeler, ağır perdeler, büyük levhalar, boy aynaları, mermer masalar, ipekli koltuklar, sırmalı püsküllü ağır divanlar, tirşe boyalı duvarlar, oymalı tavanlar, her şey, her şey. Kırmızı ve titrek bir sis içinde eriyor. Bu yakan, bu heyecan veren kırmızı karanlığın arasında, yalnız gözleri yerden ayrılmayan Lale'yi görüyordu. Her tarafı gezdiler. İkinci kattaki odalara da görmeden baktı. Geniş ve aydınlık bir merdivenden, her tarafını saran bu ateşli sisin içinde yüzer gibi üçüncü kata çıktı. Önündeki güzelliğin hayali andıran vücudu, siyah ve ince yeldirmenin altında insanı çıldırtacak hareketlerle oynuyor, kalçalarının ve uyluklarının her basamakta aldığı şekil, kalbinde dayanılmaz heyecanlar alevlendiriyordu. Birden, kaynayan kırmızı bir buhar denizinin ta dibine batmış da çıkmak için son bir gayretle çırpınıyormuş gibi sarsıldı. Ne oluyordu? Sarhoş muydu? Yalnız ciddi ve yüce bir eğitim görerek bilime yabancı kalmayan, birincil nedenle ikincil nedenlerin arasındaki sınırı hakkıyla sezen, basit ve pratik gerçeklere akıl erdiren maddi ve şüphesiz zekalara has o çabuk ve doğru kavrayışla kendine geliyor, içinden bir şimşek gibi ansızın parlayan edebiyat mı yapıyorum sualini kendi kendine soruyordu. Sol kolunu kalçasından indirdi, sağ elini başına götürdü, alnını sildi. Lale'yi görür görmez o sersemlik bulutundan sıyrıldı. Duvarlar, tavanlar, sofa, balkonun mavi ve yeşil camlı kapısı gerçek görüntüsünü aldı. En üst kattaydı. Açık pencerelerden akan güneş tül perdelerden sızıyor, döşemenin muşambaları üzerinde oymalı gölgeler çiçeklendiriyordu. Kardeşlerimin odası. Radko girmedi bile. İçinde üç küçük karyola, bir yuvarlak orta masası vardı. Ne kadar temizdi. Beş odayı da gördü. Lale altıncıyı açmamıştı. Radko, bu odaya da bakalım dedi. Burası Lale'nin yatak odasıydı. Yabancı bir adama göstermek azabı onu yeniden utandırdı, sıkıldı, kıpkırmızı oldu, istemeye istemeye kapıyı açtı. Radko, içeri girince hafif ve saf bir tuvalet, bir sabun, bir temizlik kokusu duydu. Bu tatlı koku, beyaz ve sessiz bir bahar ışığının ne olduğu farkına varılmadan işitilen ruhani musikisi gibi kulaklarını uğuldatmaya başladı.
Açık eflatun ipekten perdeler, baygın ve büyük kelebek kanatları halinde yere kadar uzanıyor, halının üzerinde tembel yığınlar oluşturuyordu. Köşedeki cibindiğin mini mini kubbesi, yeşil kordelalarla tavana asılan beyaz ve geniş bir yatak, gök mavisi bir peri mabedine, göklerden düşmüş bir melek yuvasına benziyordu. Demin sönen ve bütün evi ve eşyasını kendisine göstermeyen kırmızı duman, yavaş yavaş yine Radko'yu sarmaya başlıyordu. Fakat bu sis şimdi bu sefer beyazdı. İçinden uzatmayalım, edebiyat yapmayalım dedi ve birden Lale'nin üzerine atıldı.